Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım.
Daha yeni başladı.
Arkadaşlar şimdi saklambaç oynayacağız. Yanımda Hüseyin var.
Onun yan, bu da benim yanımda. <laughs> Kamerayı çek. Yani videoyu.
Böyle arkadaşlar. Şimdi kim ebe olsun?
Hadi seçeceğiz gel.
Dur lan. Çekil lan. Oha!
Çek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar seçiyorum. Dur. O kime be olacaksa o çıksın çıka çıka o çıksın Michael Jackson üç göbek atsın bir iki üç. Sen ebesin.
Ya.
Al kamerayı.
Al şunu kameranı.
Hadi say.
Kaça kadar sayıyorum?
Beşer beşer iki yüz.
Tamam. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, beş, yüz, yüz beş, iki yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, saklamaya ne be?
Kaynanama verdim. Kaynanam dedi onlar bir şey olur işte. Bir yapsınlar hep beraber yiyin. O diye
Sana yardım.
Ertesi telefon açtı.
Durun arkadaşlar.
Öncesinde ben geldim de gelin diyor. Tavuk yengem pişirek yapak da yiyin. Bu da diyor tamam siz haşlamaya başlayın ben gelirim. O da diyor yaman gelişim anne yiyeceksin.
Yoksa paylaşıp
Değil onlar yavrum. Sonra daha sormadım. Bunlar da hep satacaklar.
Adam satmaya niyeti yok ki ya. Ee, yirmi lira satmaya niyeti yok mu?
Küçükler diyordu, büyümemişler çok. Erkekler çok para ediyormuş. Bunlar da herhalde hep dişi çıkmış.
Yaz.
Hı.
Şarjı kapat lambayı.
Ola bizi mi çekip TikTok'a atacak?
Yok.
Ben telefonu ne yaptı?
Senin telefonun doluyor şarj.
Bir şey.
Lan!
Arkadaşlar çok güzel saklandım.
Nereye? <laughs> Nereye?
Mutfağa saklandım.
Nereye?
Mutfağa.
Ya o kadar. Hadi sen ebesin. Sıra sıra.
Hayır.
Sıra sıra ama.
Hayır.
Lan sıra sıra dedim.
E, tamam sıra sıra olsun. Sayıyorum.
Say.
Bir, iki, ne bir, iki, dört, beş, on, beş, yirmi, beş, altı, altı, sekiz, beş, yedi, altı,
Ya gözüme ama doğru.
Benim gittiğim yere mi gidiyorsun?
Oraya.
Gel buraya. Gel buraya.
Evet.
Arkadaşlar beğendim ya.
Hadi say bir daha.
Üf ya.
Son iki el.
Hayır. Daha var.
Tamam daha çok. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dur. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz beş, iki yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan evet.
Kazım bakalım bir olmuş demek ki.
Daha saat olmuş.
Şey, saat on bir olmuş. Olmuş tabii, ben zannıyordum on falan. Ne diyor hala?
Yok burada yok.
Seni arıyorum.
Eskiden köylerde oturmaya gidiyorduk ya biz. Yani annemin elması varmış.
Ya hayır ya.
<laughs> Sobe.
Arkadaşlar bir dakika kaydı durduruyorum. Tuvalete gireceğim oğlum.
Hey, arkadaşlar tuvalete gitti. Sobeye birim arkadaşlar. O üç. Üç. Üç iki. Bir üç bir. Bir kere daha sobelersem arkadaşlar. Üç üç. Üç iki kere daha sobelersem. Üç üç olacak. Bakalım nasıl olacak. O ebe olacak. Ben çıktıktan sonra şey olacak. Sen ebe ol. Normalde de ebesin. Şu an üç bir ilerliyoruz.
Bizde televizyon var, televizyon vardı ya. Çocuk ya izlemedik.
Arkadaşlar başlattım.
beş dakikalık tuvalete gitti.
üç bir yeniyorum.
üç bir yeniyorum. Hadi say.
beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk,
Arkadaşlar. <laughs> Neredeydi? Neredeydi?
Neredeydin?
Ben gördüm seni gel.
Neredeydin? Neredeydin?
Ha?
Neredeydin? Hayır, orada değildim.
Buradaydın.
Yo, oradaydım.
Buradaydın pardon.
<laughs> Nasıl girdim arkadaşlar?
Hadi. Kay.
Arkadaşlar yan tut telefonu ya. Diyorlar ki bana yan, telefonu yan tut ki görebilsinler. Hayır telefon. Çak.
Hadi.
dört bir. bir iki üç dört beş on on beş yirmi yirmi beş otuz otuz beş kırk kırk beş elli elli beş altmış altmış yetmiş yetmiş seksen seksen beş doksan doksan beş yüz yüz beş iki yüz. Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebedir. Arkadaşlar bu videonun
Ne diyor ki bana? Ne diyor, gelin çay iç. Onda boya kokusu var, tıkıyor beni. Yok ya, o boya ya. Ay yok, duruyor diye diyorum ki boyayacağım onu. Beyaz ya. Kızıl gri he. O şeyin arabanın rengi.
Ha, boya
Hı hı.
O da öyle ister.
Onlarınki daha açık olur. Göstermiyor.
Hüseyin burada mı acaba?
Kağıdının rengi var gri. Onun rengini yapsın açık. Hatta mesela karanlık, iyice karanlık olur. Hele hele Hüseyin, Hüseyin.
<laughs> Sobe! Sobe, sobe!
Gel benim alanım doldu. Ben bunu
Hop hop.
ben resimlerden bir şeyler çizeceğim.
Ya sil lan. Videodan mı çıktın? Videodan çıkmış arkadaşlar. Videosu yarım kaldı çocuğun.
Şu kitaptan yine.
üç, dört, bir, dört, ikiye ilerliyorsun.
Oyunda yaptığım arabayı görmek ister misiniz?
Hangi yer bu?
Bakın.
Arkadaşlar. Hüseyin'in telefonunda yer kalmamış.
Bekle sileceğim bir şeyler. Ama buradan değil. Şu gereksiz mesela bak. Şu gereksiz ne işe yarıyor bu? Bakayım. Bu ne işe yarıyor?
Kedilerin senin.
Bunlar ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor?
Sen çekmişsin.
O kedi şeyi dursun. Tamam bunlar da benim şeylerim.
Beşiktaşlı mısın?
Yok Beşiktaşlı değilim ya. Erzurum. Ciddiyim Erzurumluyum burada.
Hayır be. Hayır takım.
Takım olur.
Beşiktaşlıyım mı?
Ben de Beşiktaşlıyım. Hadi ya.
Nereye sileceğim dur. Silecek bir şey yok ki. Ben videoyu devam edeceğim.
Evet hadi ya. Arkadaşlar şimdi dört iki devam ediyorlar.
Hayır ben yendim. Bir daha şey.
dört iki lan. Daha oyunu var.
Hayır alan kaplamasın.
Ne çevir lan? Arkadaşlar şimdi Hüseyin dört oldu.
Dur dur.
Ben ikiyim maalesef. Bu sefer efsane bir yere saklanacağım.
Yine bir şeyler silmem lazım ya.
Arkadaşlar.
YouTube'dan çekeceğim.
YouTube çek lan. YouTube'dan çek.
YouTube'dan devam edeyim.
Arkadaşlar. Terledim arkadaşlar ya. Siz de bu kadar terliyorsunuz. Like atıp abone olup kafalarını lan arkadaşlar. Hadi Yağız ailesi, Yağız Kaya ailesi. Basın like tuşlarına, abone tuşlarına. Abone olmayanları görüyorum arkadaşlar. Birisi abonelikten çıkmış, abone olsun çabucak. Yoksa aboneler hemen şey oluyormuş arkadaşlar.
Ya abicim şu arkadaşlar benim videom bitti.
Paralı oluyormuş. İlk üç gün sonra. <laughs> Arkadaşlar videosu bitti. Bir daha başlatacağım.
Başlatamıyorum.
Niye?
Bundan çekmem lazım. Bundan buna yollayacağım.
Çekme.
Ondan sonra bundan sileceğim.
Annemden yollayabilirsin.
Bundan sonra he?
Annemden.
Bundan video çekeceğim.
Hayır çekemezsin.
Niye?
Ol- olmuyor. Babanın numarası sende yok.
Ha.
Bir. Hop. Of öldüm.
En son Minecraft'ta mı girdin?
Evet.
Nerede kamera?
YouTube'a gireceğim. YouTube'dan çekiliyor.
Ha, e, YouTube'dan atamıyorum. Normal kameradan çekeceğim videoyu, onu atacağım. Ondan da o videoyu sileceğim, öyle işte ya, boşver. Niye beni korkuttun ki şimdi? Nerede oğlum bu kamera?
Bas gaza aşkım, bas gaza. Hop. Hüseyin biz niye zıplamıyoruz? Arkadaşlar.
Zıplama videosu.
<laughs> Arkadaşlar başlık saklambaç ve zıplama olacak. Bunu unutmayın. Başlık niye yazmıyorsun diyenler olmuş. Arkadaşlar başlık yazamıyoruz. YouTube izin vermiyor. Telefonlarımızın şeyi düşük. Şarjı düşük olduğunda. Şu an benim şarjım otuz üç arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyoruz. Çok terliyoruz. Hüseyin de şey bilen baş ediyor. Bir Minecraft oyununda gerçek. Çok oyunu kastı.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Yani daha demin şey yanlışlıkla kayıt doldu. Telefonda yer kalmadı, o kadar video çektim çektim çektim, bir de az video geldi diyorum. Hadi arkadaşlar saklambaca devam. Sıra sendeydi.
Hayır ben seni sobeledim ya.
Ha bendeydi bak. beş on beş yirmi beş altı dört beş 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 beş.
Nasıl severek almıştım.
Evet. Sana dedim alma öyle fazla.
Oradan yapmışlar yıkayamam.
Zungud'un da vardı yırtık pantolonları.
Görümcem de.
Ali'nin de vardı yırtık pantolonları.
Görümcem de sürmüş.
Hiç öyle arabaları.
Bir hafta şeyde o sürüyordu, o da hevesleniyordu. Babası bizde kalmıyordu, dede kızıyordu. Gelir bizde kalırdı. Bir gün de dede gelmiş bize geldi kaldı. <laughs> Diyeyim, neyse kızım her şey oldu. Kızına diyor. O da yere korkuyor, korkuyor kızını neye sürdü? Ha bile bile etmiyordu. Kırmızı bir de oldu.
Hayır.
Ben de hiç sevmiyorum diyor.
Ya. Bu sefer de öleceksin oğlum. Bir gidecektim de. Neyse hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz beş, iki yüz. Önüm arkam sağım solum saklamaya ne bedir? Şimdi.
Sen
Aa. Zin!
Abi ses çıkıyor ya.
Sobe. Sobe. Üç, dört, üç, dört. Üç, beş.
Oha. Ha, çok korkunç.
Gel lan buraya. Üç, beş gidiyor. Ben...
beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış.
Gel lan buraya.
Evet.
Ya neyse. Ben ebe olmuyorum ki.
Sen ebesin.
Ne?
Çünkü ben saydım ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış, yetmiş, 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 seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, yüz beş, iki yüz. Önüm arkam sağım solum saklamaya ne bilir?
Herkes diyor, alay ediyor diyor.
Seher neydi o?
Diyor doğum onun da doğum günüymüş.
Ama diyor yaşlıyım. Diyor yaşlıyım sana göre diyor. Zafer de diyor ki o avukat diyor. O şerefsiz hikaye sulanır.
İsrail ben. Hangisi?
Lan!
Arkadaşlar zıplamacı oynuyoruz şimdi. Hüseyin yendi benim. Teşekkürler Hüseyin. Yendin.
Arkadaşlar altı veya yedi bir hatta sekiz bir.
Ye, yedisin sen ya. Bir
Arkadaşlar buradan buradan oraya atlayacağım, iyi izleyin.
Parkur map'i yapacağız arkadaşlar.
Atladım. Bakın.
Parkur map'i yapacağız
Daha demin şuradaydım. Bakın. Şu emojinin yanına gideceğim.
arkadaşlar. Şimdi map yapacağız.
Geldim.
Hüseyin yanıma gel.
Buradan
Hüseyin yanıma gel.
bakın arkadaşlar şuradan anlaşılır. Şurada bir dolap var. Çık.
Çekil lan. Hüseyin gel şuraya gel.
Şuradan dolabın yanına gel.
Hüseyin şuraya gel, parkur yapacağız. Gel şuraya. Zıplama. Gel şuraya. Şu çizgilere basmayacağız. Arkadaşlar şuraya. Hop.
Çık. Buradan oraya zıplıyorsun.
Hayır sandalyeye. Hop.
Bir daha.
Hopa.
Şimdi buradan zıplayacağız oraya.
Hop.
Aa, zıpladım.
Nasıl yaptın kanka? <laughs> Nasıl yaptın kanka?
Ben yaparım.
Hop.
İkinci turunu yapıyorum.
Kanka yapıştım.
Çık.
Hop, hop. Kolay bir map.
Sen nereden?
Yok kanka.
Bir şey oldu mu? Tamam bir şey yok, bir şey yok. Sandalye düştü. Sıkıntı yok, sandalye düştü.
Başım gitti lan. Amantık.
Arkadaşlar kaza yaşandı.
<laughs> Çok büyük adam.
Düştü. Ne yaptı biliyor musun arkadaşlar? Buradan buraya zıpladı ya. Şu düştü şöyle. Üstü, şuraya karnını vurdu. Bir şey var mı?
Yok lan.
Bakayım yokmuş.
Hüseyin gel baştan başlıyoruz.
Hadi devam, ben şuradaydım.
Baştan başlıyoruz.
Buradaydım ben.
<laughs> Ben şu an üçüncü turdayım.
Oğlum yine oluyor.
Orman gitti lan.
Bakın. Oğlum sen şunu çek lan.
Beş, senin turundayım şu an. Seni görebiliyorum.
Çık.
Ha. Oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz.
Ha? Efendim.
Lan o yüzden gitmiyor. Değil mi? Hadi gidiyoruz.
Ya yok yok. Tam kudurmayacağız.
Lan yürü gidiyoruz lan.
Ya hayır ya.
Hı?
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Nasıl sıçrıyorsunuz ama?
O nasıl oyun öyle?
Sıçramalı.
Ha.
O nereye?
Hiçbir yeri kırmadık.
E bunda da bitti.
Kanka artık yapacaksın.
Oh.
Tamam ya. Bu şey değil mi? Oraya.
Arkadaşlar Hüseyin yine aynı fake yedi. O yüzden yine Hüseyin yanımda yok arkadaşlar. Bay bay. Hüseyin, Minecraft oynayalım mı? Hı?
Hı?
Minecraft.
Tam buna geldi iş. Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yılbaşınızı kutluyorum. İyi seneler diyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.